Konuğumuz var. Yarın dedik meclisimizin yüzüncü yıl dönümü ve değerli konuğumuz Utku Reyhan, Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Reyhan, gün ortasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz sizlere. Şimdi yarın meclisimizin yüzüncü yılı ama dünya ve Türkiye özel koşullar altında aslında bir kırılma noktasında geçiyoruz diyebiliriz. Şimdi bu bağlamda üzerimizde ve e, bulunduğumuz çevre açısından, bulunduğumuz konuşum açısından bakarsak eğer Gazi Meclisimizin önemi bu koşullar altında nedir? Bir de sizden dinleyelim mi lütfen?
Elbette. Şimdi yirmi üç Nisan bizim devrim tarihimizin en kritik günü, en önemli günü. Yani bu süreçte on dokuz Mayıs'ımız var, otuz Ağustos'umuz var, yirmi dokuz Ekim'imiz var. Bunların tümü çok önemli günler devrim tarihimiz açısından ama yirmi üç Nisan'ın özel bir yeri olduğunu söylemeliyiz. Neden? Çünkü yirmi üç Nisan'da açılan yalnızca bir bina değil, milli mücadelemizin, yani ülkemize bağımsızlığını ve özgürlüğünü kazandıracak milli mücadelemizin ve aynı zamanda Cumhuriyeti kazandıracak olan e, karargahımızın açılışı. Yani yirmi üç Nisan'dan önce yapılan her şey yirmi üç Nisan için yapılmıştı. Yani Samsun'a çıkmak, e, ondan önceki hazırlıklar, Samsun'a çıktıktan sonra e, üst üste yapılan kongreler, toplantılar, oluşturulan heyeti temsiliye falan, bunların tümü e, Ankara'da bir meclisin, aslında meclisle birlikte bir hükümetin, yani yeni devletin e, kuruluşu içindi. Nitekim e, fiilen de Cumhuriyetimiz yirmi üç Nisan'da kurulmuş oldu. Belki yirmi dokuz Ekim'de ilan ettik, yani üç yıl sonra ilan ettik ama fiilen Cumhuriyetimizin kuruluşu yirmi üç Nisan'da. Neden Cumhuriyet diyoruz? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan mecliste. Çünkü hakimiyetin doğrudan doğruya milletin eline geçtiği ve İstanbul'daki hilafetin ve saltanatın e, fiilen ortadan kaldırıldığı, kaybettirildiği bir süreç yirmi üç Nisan süreci. O yüzden e, bu belki bugün bir çocuk bayramı, bir egemenlik bayramı olarak kutlanıyor. Belki e, bağlamından çok uzak kutluyoruz yirmi üç Nisan'ı ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Bizim Türk devrim tarihinin en önemli günüdür yirmi üç Nisan. O yüzden hele hele bu günlerde yani e, milli dayanışmanın, e, insanlarımızın birbiriyle olan yardımlaşmasının, e, her meslekten insanımızın fedakarlığının öne çıktığı bu günlerde e, yeniden yirmi üç Nisan öncesi ruhunu yaşıyoruz açıkçası.
Hı hı.
E, herkes yalnız kendisini değil, bütün ülkenin e, hastalıklardan kurtulması için e, seferber olmuş durumda. Bu açıdan e, yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı açıkçası böyle e, anlamlı bir güne geldi ve diyelim yüz yıl önceki anlamını bugün tekrar tekrar içinde bulunduğumuz süreçte idrak edebiliyoruz.
Türkiye kuruluş ve kurtuluş sürecinde hem siyasi olarak hem de askeri olarak birçok zafere imza attı. Şimdi içinde bulunduğumuz durumu da yine göz önünde bulundurursak eğer, hangi dersleri çıkarmamız gerekiyor bu zaferlerden?
Bir kere e, yirmi üç Nisan'da açılan meclisin e, bugün açısından bize bıraktığı en önemli miras e, milletin e, maddi ve manevi bütün güçlerini birleştirme yeteneğidir, kabiliyetidir. Ve yine milletin bütün kesimlerini, yani e, kendisi, kendinize benzeyen ve benzemeyen bütün unsurlarıyla milletin bütün kesimlerini bir araya getirme kabiliyetidir. E, ne zaman ki Türk milleti tıpkı o birinci mecliste yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan e, Ulus'taki mecliste e, bütün güçlerini, maddi ve manevi bütün güçlerini e, bir merkezde toplayıp beraber hareket edebildi. İşte o zaman e, ülkemizi ve özellikle İstanbul'u işgal eden İngilizleri ve İzmir'i işgal eden Yunanlıları, güneyimizi işgal eden Fransızları kovabildi. Sözde Kürdistan ve Ermenistan planlarını e, yine o meclisimiz yok edebildi. O yüzden e, bugün açısından baktığımızda da yine ülkemiz tıpkı yüz yıl önce, yüz yıl öncesinde olduğu gibi e, yine bir takım emperyalist güçlerin saldırısı altında. Belki şimdi salgın nedeniyle bütün gündemimiz e, sağlığımız oldu. Kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı oldu ama e, daha bundan bir buçuk iki ay öncesine kadar Türkiye'nin gündemi şuydu. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin beslediği, büyüttüğü, silahlandırdığı, siyasi ve askeri olarak, ekonomik olarak desteklediği P K K gibi, FETÖ gibi terör örgütlerinin Türkiye'ye yönelik saldırılarıydı gündemimiz. E, salgın ömür boyu sürmeyeceğine göre e, bir süre sonra bu dünyanın da Türkiye'mizin de gündeminden kalkacak ya da etkisini azaltacak. O halde Türkiye'nin yine e, Amerika Birleşik Devletleri merkezli dış tehditlerle karşı karşıya kalacağı e, son derece açık.
Doğru.
O yüzden e, her milli konularda bile e, birbirine muhalefet eden e, bir anlayıştan sıyrılmamız ve özellikle ulusal konularda Türkiye'nin birliği, bütünlüğü ve Türkiye'nin üretmesi için, üretim e, ekonomisini inşa etmesi için gereken konularda tıpkı yüz yıl önceki mecliste olduğu gibi birlik olmayı bilmemiz gerekiyor.
Bu kapsamda şimdi birlikte mücadele etmemiz gerekirken, milli mücadeleye destek vermemiz gerekirken, şimdi İzmir Barosu'nun tepki çeken bir açıklaması oldu yirmi üç Nisan etkinlikleriyle, etkinlikleriyle ilgili. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani hanımefendi gerçekten söyleyecek çok az şey var. Ben dün gördüğüm andan itibaren İzmir Barosu'nun yaptığı etkinliğin ilanını düşünüyorum. Yani İzmir gibi bir yerde, yani Atatürk, Atatürk'ün Türk ordusunun kurtardığı, işgalden kurtardığı bir şehirde ve Atatürkçü kimliğiyle bilinen bir şehirde bakıyorsunuz o şehrin barosu P K K ile bağlantısını bildiğimiz H D P'nin bir milletvekiliyle yirmi üç Nisan anması yapıyor. Yani yirmi üç Nisan etkinliğinin baş konuğu H D P'nin eş başkanı. Şimdi H D P'nin yirmi üç Nisan'la ne alakası olabilir? Yani H D P ve dolayısıyla P K K zaten bu e, cumhuriyeti ortadan kaldırmak ve ülkeyi bölmek için var olan örgütler değil mi? Yani bunları e, kendilerince işte çok seslilik olarak açıklıyorlar ama böyle bir çok seslilik olabilir mi? Yani biz cumhuriyeti ortadan kaldırmak istiyoruz. Atatürk büstleri yakıyoruz. Siz Mustafa Kemal'in affedersiniz itlerisiniz. Biz sırtımızı P K K'ya dayadık diyen bir kafa Atatürk'ün İzmir'inde geliyor ve üstelik baro gibi bir hukuk kuruluşu eliyle konuşma yaptırtılıyor. Bu akıl alır bir şey değil. Yani P K K'nın, H D P'nin e, ulusal egemenlik ve çocuk bayramıyla ne ilgisi var? Ulusal egemenlikle ilgili düşünüyoruz. Hiçbir ilgisi yok. Bunların derdi zaten ulusal egemenliği ortadan kaldırmak.
Evet.
Çocuklarla ne ilgisi var diyoruz. Hani bir, oradan mı bir bağ kuracaklar? E, tam tersine bunlar e, dünyada e, savaş suçu olarak nitelenebilecek e, suçlar işliyorlar çocuklar üzerinden.
Evet.
Yani küçük yaşta çocukları silah altına almak, kaçırmak, ondan sonra onların eline silah tutuşturmak, on, on bir, on iki yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz. Bugün hala Diyarbakır'da çok sayıda aile küçük yaşta kaçırılan çocuklarını geri almak için mücadele ediyor.
Doğru.
E yine P K K'nın öldürdüğü çocuğun, e, Kürt, Kürt çocuğunun, köylü çocuğunun, efendim asker polis çocuğunun haddi hesabı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla burada biz e, İzmir Barosu'nun maalesef H D P P K K çizgisine girdiğini tespit ediyoruz. Buradan başka bir anlam çıkmıyor. Ve maalesef e, o baro seçiminde zaten e, C H P ve H D P'ye yakın e, şeylerin, e, avukatların birbiriyle işbirliği yaptığını gördük.
Hı hı.
Maalesef Atatürkçü avukatların, milliyetçi avukatların bölündüğünü, birden fazla adayla çıktığını ve o yüzden çok küçük bir oy almalarına rağmen e, diğer kesimin bölünmesinden dolayı yönetime geldiklerini biz biliyoruz. Fakat bu yaptıkları birinci hata değil. Daha önce de İzmir Barosu'nun e, P K K ile H D P ile işbirliği yapan ciddi hataları oldu. Hata demeyelim, ihanet derecesinde hareketleri oldu diyelim. O yüzden ben eminim İzmirli avukatlarımız buna gereken dersi verecektir. Çünkü İzmirli avukatların canına kasteden örgüttür P K K aynı zamanda. Yani hatırlayın, bundan birkaç yıl önce P K K İzmir Adliyesi'ne bir saldırı girişiminde bulundu. İzmir Adliyesi'ndeki o an bulunan belki binlerce avukatın canını tehlikeye attı. Fakat orada bir kahraman trafik polisimiz Fethi Sekin çıktı ve o teröristleri etkisiz hale getirdi. Şimdi P K K bu İzmirli avukatları öldürmek isteyen belki bir katliam yapmak isteyen bir örgüt. Siz şimdi o P K K'nın partisi H D P'yi üstelik yirmi üç Nisan gibi bir günde adeta bu millete, İzmirlilere, İzmirli avukatlara e, küfreder gibi e, İzmir Barosu'nun etkinliğine çağırıyorsunuz. Bu olacak şey değil. Ben eminim İzmirli avukatlar buna büyük tepki gösterecektir ve baroyu da bu şebekenin elinden alacaktır.
Evet. Sayın Reyhan, şimdi biraz önce de bahsettiniz, e, yeni bir dünya ve süreç, Amerika'nın rahat durmadığından. Aslında şu konuda herkes hemfikir. Virüs öncesi ve sonrası yeni bir dünya kurulacak. Şimdi Vatan Partisi aslında bu süreçlerden önce bahsettiniz, İdlib konusunu da hep uyardı. Ardından kamuculuk ve tekalifi milliye kurallarından bahsedildi. Uzun zaman bahsedildi ve sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ağzından yine bir kabine toplantısı sonrası tekalifi milliye kurallarının çıktığını gördük. Şimdi genel anlamda bakıldığında öngörüler karşılık buluyor. Bundan sonraki süreçte dünyayla ilgili ve Türkiye ile ilgili öngörüleriniz nelerdir? Kamuculuk ön plana çıkacak diyebilir miyiz örneğin?
Ee, öne çıkmanın ötesinde öne çıkmış durumda şu an e, hem ülkemizde hem de dünyada kamucu taleplerin, yani halkçı taleplerin, devlet devletin ekonomi içerisindeki ve e, diyelim toplumsal yaşamdaki müdahalelerinin etkin olması gerektiği biçimindeki e, taleplerin öne çıktığını görüyoruz. Üstelik bu yalnızca bizim ülkemizde olan bir şey değil, e, bütün dünyada olan bir şey.
Doğru.
Yani bak, bunun da bir sebebi var. Yani halkların e, bu talebi dillendirmesinin bir sebebi var. Çünkü dünyada bir pratik yaşanıyor. O pratik bize gösterdi ki e, özellikle Çin gibi kamucu ve e, disiplinli toplumların, devletlerin e, halk sağlığını korumada da, insanların sağlığını korumada da tıpkı e, ekonomik büyümede ve refahta olduğu gibi önde olduğunu e, insanlık tespit etmiş oldu. Bunu tecrübe etmiş oldu.
Evet.
O yüzden e, bugün sağlık hizmetlerinden eğitim hizmetlerine kadar e, hemen her konuda e, kamunun e, öne çıktığını görüyoruz. Bugün e, tarlaların ekilmesinin de, tarladaki ürünün alınmasının da, o ürünün pazarda satılmasının, dağıtılmasının da, e, fabrikaların çarklarının dönmesinin de, e, serbest meslek sahiplerinin mesleklerini yapabilmesinin de garantisi e, devletçi bir ekonomi. Yani e, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği karma ekonomi, karma ekonomi yirmi birinci yüzyılın koşullarında daha özgün bir biçimde yeniden Türkiye'nin gündemine gelmiştir.
Hı hı.
Elbette biz bunu yeni keşfetmiyoruz Vatan Partisi olarak. Bu bizim e, yaklaşık elli yıllık programımız. Bunu sürekli geliştirdik, güncelledik, e, içinde yaşadığımız döneme uygun hale getirdik ve bugün görüyoruz ki e, herkes devlet nerede, devlet nerede demeye başladı. Halbuki bundan e, daha sekiz on yıl öncesine kadar e, neden devlet buna karışıyor? Devlet onu yapar mı? Devlet bunu yapar mı? Devlet, devletin işte tekstil fabrikası olur mu deniyordu. Bugün ise herkes neden devlet maske üretmiyor, neden daha fazla üretmiyor diyor. Demek ki felaket anlarında e, devlet olmanın, bir devlete sahip olmanın ve o devletin güçlü, kuvvetli, yani hem maddi olarak, hem manevi olarak, hem askeri olarak, ekonomik olarak her yönden güçlü olmasının önemini görmüş olduk.
Evet.
E, tabii burada e, yeni dünya yalnızca e, hani kamucu değil, aynı zamanda paylaşmacı da bir dünya olacak. Yani hem milletler arasında e, dayanışmanın temelleri atılacak, hem de e, ülkelerin tek tek içlerinde e, yardımlaşmanın, insanlığın, iyiliğin, paylaşmanın, e, bu tip erdemlerin, unuttuğumuz erdemlerin yeniden gündeme geleceği bir dünyada olacak. O açıdan e, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu tespit etti. E, bir hafta önce yaptığı konuşmada artık dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi ve önemli vurgular yaptı. Dün de AK Parti sözcüsü Sayın Ömer Çelik buna benzer açıklamalar yaptı. Ee, öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı blokunun egemen olduğu bir dünya zaten çoktandır çöküşteydi ve Asya'da, Avrasya'da yeni bir uygarlık yükseliyordu. Şimdi bunun e, çok daha hızlandığını bu virüs vesilesiyle, salgın pandemi vesilesiyle rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Peki Sayın Reyhan, sonuna geldik. E, zamanımız e, bitmek üzere ama şunu da sormak istiyorum. yirmi üç Nisan çağrınız nedir? Sayın Şentop'un da bir çağrısı oldu. yirmi birde balkonlarda olunacak Türk milleti birlik beraberlik içinde. Siz Vatan Partisi olarak katılacak mısınız? Son olarak yirmi üç Nisan için neler söyleyeceksiniz? Çok kısaca alabilir miyiz? Vaktimiz kalmadı.
Elbette katılacağız. Biz başta üyelerimiz olmak üzere bütün dostlarımızı, bütün milletimizi yarın saat yirmi birde evlerinin balkonlarına, pencerelerine çıkarak gür bir sesle İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz. Maalesef sosyal medyada görüyoruz, başka saatlere çağrı yapanlar var. Son derece yanlış. Böyle günlerde balkonları ayırmanın, balkonları bölmenin hiçbir anlamı yok. Dediğim gibi biz Sayın Meclis Başkanı'nın çağrısını anlamlı buluyoruz ve bütün milletimizi saat yirmi birde balkonlara, camlara İstiklal Marşımızı gür bir sesle okumak üzere bekliyoruz.
Sayın Reyhan, teşekkür ediyoruz gün ortasına katıldığınız için. Ve sevgili izleyiciler, Vatan Partisi, çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Vatan Partisi Genel Sekreterisi Utku Reyhan bizlerle birlikte oldu. Kendisinin yirmi üç Nisan'la ilgili mesajını da aldık. Kamuculuğu da öne çıkarılması gerektiği konusunda bir kez daha mutabık kaldık ve değerlendirdik sevgili izleyiciler. Bir haberle devam edelim.